Merhaba sevgili aslanlar. Retroya girecek olan Merkür 5. evinizde bulunuyor ve bu ev aşk, romantizm, çocuklar, yaratıcı projeler, finans ve borsa gibi konuların tamamını temsil ediyor. İşte bu dönem imzalar, anlaşmalar, toplantılar ve finansal işlemlerle ilgili dikkatli olmanız gereken bir zaman dilimi. Aynı zamanda eğitim, seyahatler ve teknolojik araçlarla ilgili aksaklıklar yaşanabilir ve 26 Kasım'dan itibaren 15 Aralık'a kadar da Merkür Retrosu devam edecek. Özellikle yeni girişimlerden, cihaz alımlarından ve büyük projelerden başlamaktan kaçının lütfen. 27 Kasım bana göre güzel bir gün çünkü Güneş ile Mars arasında güzel bir üçgen açı var. Sizin için de oldukça güçlü enerjiler getiriyor sizlere. Güneş zaten sizin 5. evinizde ve Yay burcunda, Mars da sizin burcunuzda 1. evinizde yer alıyor. Şimdi bu açı size bir defa kararlılık getirecektir, üretkenlik getirecektir, hedeflere odaklanacaksınızdır ve burada bunlar için çok destekleyici bir etki yaratacak. Özellikle böyle fiziksel enerjinizi gerektiren işler ve uzun zamandır belki de ertelediğiniz görevler, kendinizle ilgili yapmak istediğiniz değişimler için nefis bir gün diyorum. Cesur ve kararlı adımlar atabilir bugün içerisinde. Motivasyonunuzu maksimum seviyeye çıkarabilirsiniz. 28 Kasım biraz ilişkilere dikkat edilmesi gerekli çünkü Venüs ve Şiron'da arasında biraz gerilim olacak. Bu da Perşembe günü etkili olacak bir açı. Evlilik, ortaklık ya da iş arkadaşlıklarında pürüzler, yanlış anlaşılmalar yaşanabilir. Finansal konular, devletle ilgili işler ya da uzak bağlantılarla ilgili sorunlar da gündeme gelebilir. Ayrıca kişisel olarak böyle değersizlik hissi gibi duygular biraz yüzeye çıkacaktır. Ancak bu gerilim hem aynı zamanda içsel sorunlarınızı böyle fark ederek şifa bulmanız için de aslında bir fırsat sunuyor sizlere. 28 Kasım'da zaten Ay Akrep Burcu'nda ilerleyecek. Bu sefer de Satürn'e Neptün'den olumlu açılar alacak ki bu etkiler sağlıkla ilgili konularda size iyileşme, tedavi süreçlerinde çok destekleyici etki verecektir. Ertelenmiş bir ameliyatınız varsa olabilirsiniz. Psikolojik veya duygusal anlamda biraz daha derinleşmek için destek veya terapi veya regresyon sürecine başlamak için de uygun bir zaman. Tabii ki önerim ve hatırlatmalarıma gelince Merkür Retrosu'nda diyorum ki yeni başlangıçlardan kaçının, eksiklerinizi tamamlayın. Bu hafta ikili ilişkilerde sabırlı olun, dikkatli olun, iletişim sorunlarına karşı önlem alın veya varsa iletişim sorunları anlayın ki göksel enerjinin etkisi altındasınız. Enerji gerektiren işlerinizi 27 Kasım gününe alın ve sağlığınıza dikkat edin. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.